Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Mon Protokol'ün Launchpool projelerini inceliyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Normalde bu videoyu saat öğlen 5-6 o civarlarda izliyor olmanız lazımdı. Ama maalesef yaşadığım kısımdaki yerde elektrik kesintisinden dolayı videoyu ancak bu saatte çekebiliyorum. Önemli olduğu için de saate bakmaksızın direkt olarak videoyu çekip editleyip kanala yükleyeceğim. Sizlere en hızlı şekilde bu şekilde ulaştırabilirim diye düşünüyorum. Şimdi nedir bu Mon Protokol'ün launch pool'ları? Öncelikle kendileri bugün ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci launch pool projelerini aynı anda duyurdular ve farm dönemine başlattılar. Hatırlarsanız geçtiğimiz videosunda da söylemiştim zaten ayın 24'ünde launch pool'ları başlayacak diye. Ben bir tane bekliyordum, 4 tane aynı anda başlattılar. Peki bu launch pool'lar ne? Nasıl katılıyoruz? Nasıl buradan faydalanıyoruz vesaire, bunlardan bahsedeyim. Sizin bu launch pool'lardan faydalanabilmeniz için Mon Token stake etmiş olmanız gerekiyordu. Hatırlarsanız bizler daha öncesinde Mon Protokol'ün oyunu olan Pixel Pals'a katılmıştık ve belli bir miktar ödül alıp buraya otomatik olarak zaten stake edilmişti. Şuraya baktığınızda da Mon Token ödülü diyor. Pixel Pulse'daki sezon 0'dan kazandığın ödüller diyor. Ve bu kendi kendine farm yapıyordu burada. Ben de şu an mesela 34 tane token varmış. Bu bana saatlik olarak 34 Mon puanı kazandırıyor. Mon protokol puanı kazandırıyor. Ve bu Mon protokol puanları benim buradaki çarpanımla çarpılıyor. 2,5'muş benim çarpanım ve her ayda 0.5x daha fazla artıyormuş. Yani benim token'ı stake'te tuttuğum her ay 0.5x daha fazla çarpan alıyormuşum ve işte şu 2,5 katı olduğunda toplamda benim bu kadar puanım oluyor ve bu puanla beraber ben Mon Protokol'ün launch pool'larına katılıp kendi partner projelerinden ödüller, tokenlar kazanabiliyorum. Zaten hatırlarsanız Mon Protocol en başta ne demişti? Ben tokenlarımı stake eden herkese ekstra partnerlerden ödül vereceğim demişti. Hatta şuradaki projeleri gösteriyorduk biz. Direkt olarak artık yavaş yavaş dağıtmaya başladı diyebilirim. Daha öncesinde Aether'ın launch pool'unu yaptı. Biz onu kaçırmıştık ama bu seferkileri kaçırmadık diyebilirim. Peki nasıl katılacaksınız? Eğer öncelikle daha öncesinde Mon Token stake etmediyseniz sanırsam katılamıyorsunuz. Çünkü sizin buraya bir Mon Token stake işlemi yapmanız lazım. O stake'inizin size puan kazandırması lazım ve o puanınızla katılmanız lazım. Benim gördüğüm kadarıyla. Dolayısıyla puanınız yoksa mantıken katılamazsınız. Yani stake yapıp sonraki projelere vesaire tabii ki de katılabilirsiniz gibi duruyor. Stake etmek için de zaten yapmanız gereken şey MetaMask cüzdanınızda Mon Token tutmak. Hani herhangi bir borsadan vesaire satın alıp MetaMask cüzdanınıza atıp oradan direkt olarak buraya stake edebiliyorsunuz. Biz zaten dediğim gibi Pixel Pals üzerinden ücretsiz olarak kazandığımız tokenlarla buradan stake yapmıştık. Yani zaten kendisi otomatik stake etmişti.
Buradan puan kazanıyorduk. Bu şekildeydi ve bu puanları şu an Launchpool için sizlerle beraber kullanacağım. Ne kadar kazandırır hiç bilmiyorum. Ama çok kazandıracağını sanmıyorum. Çünkü hani elimizdeki puan çok fazla değil. Ama yine de ben burada şu an 4 tane proje var. Her birine %25'ini koyacağım bu elimdeki şeyin. Bakalım ne kadar bizlere kazandıracak. Commit dedim. Commit deyip bu şekilde şey yapabiliyorsunuz. Projelere puanlarınızı bağlayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi back to page dedikten sonrasında direkt olarak benim puanım burada göründü. Her projeye minimum 10 puan stake edebiliyorsunuz. Yani bu da gayet güzel bir şey. Bu puanlarımız bu arada yok mu oluyor yoksa biz bunu gene kullanabiliyor muyuz vesaire hiç bilmiyorum. Bunu zaten zaman içerisinde göreceğiz diyebilirim. Çünkü ben de ilk defa Mon Protocol'ün Launchpool'una katılıyorum ve hani bir döküman vesaire aradığımda bulamadım. Ama şu an elimdeki bütün puanları ben buraya stake edeceğim direkt olarak. Giderse de gitsin zaten bu puanlar başka hiçbir işe yaramayacak gibi duruyor. Geldim buradan commit dedim. Bunları da bu şekilde stake edelim. Hani projeleri inceleyip projelere göre de stake işlemi yapabilirsiniz. Zaten şuradan see more dediğinizde projelerin kendi sayfalarına yönlendiriyor. Hatta tıklayalım mesela projeye özel olarak sayfaya atıyor. Burada projede nedir ismi? Detaylarından vesaire bahsediyor. White paper'ı falan var. Buradan hepsini inceleyip ona göre de stake edebilirsiniz. Ben direkt olarak hiç bakmadan stake'imi yaptım, yapamadım. Bir saniye. Şuradan bir sayfayı yenileyelim. Puanı yenilemedi çünkü. Bu şekilde stake işlemi yapmanızda fayda var. Yani elinizde puan varsa bu arada mutlaka stake edin. Lan buna 6000 kaldı. Neyse. <laughs> Elinizde puan varsa mutlaka stake edin. Çünkü bu puanlar dediğim gibi başka bir işe yaramayacak. Launchpool'larda kullanıyor olacaksınız. Puanlar bize geri verilecek mi? Bunu da bilmiyorum. Hani misal Binance üzerinden örnek aldığımızda mesela Binance'ın Launchpool'una biz gidip de BNB stake ettiğimizde Launchpool bittikten sonrasında o BNB bize geri veriliyor. Burada öyle olacak mı? Hiç bilmiyorum. Zaman içerisinde göreceğiz. Launchpool'lar zaten ne zaman biteceği burada yazıyor. Ortalama 4-5 gün falan sürecek Launchpool'lar. Bittikten sonrasında duruma göre zaten tekrardan videosunu çekip sizleri bilgilendiriyor olurum. Büyük ihtimalle buradan biz belli bir miktar token kazanacağız ve burada da gördüğünüz üzere Launchpool bittikten sonrasında Claim Rewards butonu açık olacak ve buradan direkt olarak Claim deyip MetaMask'ımıza falan claim ediyor olacağız. Oradan da zaten borsalara vesaire alım satıma açık olacaktır diye düşünüyorum. Tabii tokenlar listeliyse, listeli değilse de listeleneceği zaman kullanılabilir hale gelecektir diye düşünüyorum. Zaten Launchpool'ların hepsi aynı anda başladı ve hepsi aynı anda bitecek. Bittiği zaman tekrardan bir videosunu yapar, sizleri bilgilendiririm. Dediğim gibi ben de ilk defa şu an Mon Protocol'ün bu Launchpool'larına katılıyorum. Hepsini bilerek stake ettim. Hani çok bir şey kazanmayı beklemiyorum ama en azından mantığının ne olduğunu bu bittikten sonrasında çözmüş oluruz ve bir sonraki Launchpool'larda en iyi şekilde katılıyor oluruz diye düşünüyorum. Dediğim gibi bu videoyu hızlı bir şekilde sizlere yetiştirmek açısından o zaman burada sonlandırıyorum. Zaten aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya Telegram sohbet kanalımızdan bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.